Merhaba, Adana Demirspor Altay mücadelesi pazar günü Altay'ı konuk ediyoruz. Kadromuzda Bjarnason ve Karim Rasul yeni dönmüştü zaten ama son maçta hafif sakatlıkları vardı. Bu maçta mücadele edip etmeyeceklerini bilmiyorum. Ee, o yüzden kalede Muriç, solda Alper, Tayyip, Samet, Svensson dörtlüsü. Önlerinde Gökhan İnler, Stambolli ve Belhanda'yı aldım. Burada da e, Bjarnason son maçta müthiş bir futbol oynadı bence ama çok şanssızdı. dört tane neredeyse pozisyonu var Bjarnason'un e, kaçırdığı. E, onun yerine Belhanda iki ofansif çıkıp e, Altay'ı da e, mağlup etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. İleride de Vargas. Son maçta yine çok iyi oynayan bir oyuncu daha. E, Akintola ben çok beğendiğim e, bir futbol oynadı. E, onun yerine ama geri dönecek olan Yunus'u tercih ettim. İleride de Balotelli. Balotelli'yi e, komple forvet olarak tercih ettik. Yani hem e, topu ayağına alıp e, sırtı dönük oynasın hem de e, ileride topla buluşsun diye. Bu şekilde mücadelemiz olacak. Her iki takım da e, incelediğimiz zaman Adana Demirspor altıncı sırada kırk dokuz puanı var. Altay ise tam sınırda on yedinci sırada yirmi dokuz puanı bulunuyor. Üstündeki Giresun'la arasındaki puan farkı yedi. Sinan Kaloğlu yönetimindeki Altay'ın başkanı da e, istifa etti bugün. Altay Başkanı Özgür Emek, e, Ekmekçioğlu istifa etti. E, sıkıntılı bir süreç onlar için. E, bunu değerlendirip Avrupa yolunda devam etmek istiyoruz. Lis, Cebrail ki Cebrail çok önemli bir oyuncu. Murat, İbrahim Özgür, e, Bamba, Pinares, e, Thiam, Rodriguez, Zeki Yıldırım ve Paixão. Benim de çok beğendiğim forvetlerden bir tanesi. Rakipte Paixão'ya e, özel önlem alabiliriz. Topa hamlelerde bir tık daha sert olup pres yapalım. dört bir dört bir ile karşımıza geliyorlar. E, mücadeleye başlayacağız. Rakipte Deniz Kada sakatlıktan dolayı mücadele edemeyecek. Ee, onun yanında hemen şöyle ayarlarımızı yapalım. Onun yanında Tasyano ve Ahmet Yaser Rayan son maçlarda hep on birde olan ikili. Ee, bu iki oyuncu da olmayacak. Mutlak üstünlüğümüzle geçmesini bekliyoruz. Svensson'un ortası Balotelli, Lis, paralel bir top. Vargas'tan Yunus'a geldi. İlk tehlikeli atak ilk dakikada.
Cebrail Bamba. Cebrail sağdan orta. Bak sağa vurdurmadılar. Rodriguez. Tehlikeli geliyor Altay ve Paxao offside beklentisi var. Ben de öyle gördüm. altıncı dakikada golü inceliyor hakem ve golü verdi. Offside yok dedi Rodriguez'in orta yaptığı anda Paxao geriden geldi ve biz üstün oynayacağımızı düşündüğümüz maçta sürpriz bir golle bir sıfır gerideyiz. Vargas, Balotelli, hakem yine incelemeye gitti offside var mı yok mu diye. Bunu da verdi. Evet, bir biri yakalıyoruz hemen on beşinci dakikada Vargas'ın ortasında Balotelli'nin golü geldi. beş şutumuz var. Altay bir kez gelmişti. O da gol oldu kalemizde. Bu tarz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor açıkçası. İlk yarım saatte etkinliğimiz durmuş gibi. E, pasları biraz daha kısaltalım. Altay son beş maçının e, iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik bulunuyor Altay'da. Sağa doğru Murat Akça. Murat Akça kaptırdı Vargas. Hızlı çıkıyoruz Balotelli ile. Hemen sağa döndü Yunus. Yunus. Orta. Balotelli müthiş bitirdi. kırkıncı dakika. Öne geçiyoruz ilk yarıda. Balotelli oyunu kendi kurmuştu. Sağa attı Yunus'a. Yunus ortaya Balotelli gördü. beş oyuncu arasında Balotelli doksana bırakıyor. iki bir öndeyiz. Balotelli'nin iki golüyle son maçlarda çok fazla gol kaçırıyoruz. Bu maçta Altay'a patlama yapmayı istiyoruz açıkçası. Orta alan üstünlüğü tamamen bizde. En iyi oyuncular da tabii ki de Balotelli iki golü var. Alper isabetli orta yüzdesi yüzde sıfır. Ee, ikinci yarıda onu değiştirebiliriz. Evet, soyunma odasına gidiyoruz. Soyunma odasında Alper yerine Kadim Rasul, biraz sakatlığı var ama oynasın. Ee, diğer puanı düşük oyuncu bakıyorum. Hepsi gayet güzel. Ee, performansa göre değil de kondisyona göre devam edeceğiz kalan dakikalarda. Şu anda tek değişiklikle oyuna devam ediyoruz. Altay'da ise birkaç oyuncuyu inceleyelim ikinci yarı başında. Kaleci Lis, yirmi dört yaşındaki Polonyalı oyuncu. Ee, Yumrukla uzaklaştırma puanı, zıplama puanı yüksek. Uzun toplarda, daha doğrusu yüksek toplarda etkilidir. Ee, Murat Akça savunmada otuz bir yaşında, e, agresif bir oyuncu geçiyor. Hemen yanında İbrahim var. İbrahim Öztürk kırk yaşında arkadaşlar. seksen bir doğumlu oyuncu. Lider özelliğiyle, haliyle öne çıkmış emektar bir oyuncu. Son maçlarda yer aldı ama bize karşı da umarım oynar. Yani kırk yaşında bir oyuncuya karşı oynamayı isteriz. E, avantaj olarak. Cebrail Karayel sağ bek, önemli bir oyuncu kendisi. E, hızıyla öne çıkan bir oyuncu. Driplingleriyle fırsat buldukça da öne çıkan bir oyuncu. Orta alanda Thiam, Kali Thiam, Senegalli oyuncu. Savunma yönüyle öne çıkıyor. Top kapma, markaj özellikleriyle. E, ileri hatta ise Bamba'ya bakabiliriz. Bamba sağ açık ve forvet olarak oynayabiliyor. Bugün sağ kanatta oynuyor. Topsuz alanda çok etkili ve hızlı bir oyuncu. Bizim en çok dikkat etmemiz gereken oyunculardan bir tanesi. İkinci yarıya gidelim. İkinci yarıda elli ikinci dakika Svensson, Gökhan İnler, orta Svensson ve Balotelli'nin hat-trick'i geliyor. Balotelli rahat bir şekilde hat-trick yaptı bugün. Yunus, Gökhan İnler, Svensson'un ortası, kanat ortalarıyla bugün çok etkili olduk. altmışıncı dakikaya geliyoruz. Evet, bir iki oyuncu orta alandan değiştirelim bu pozisyondan sonra. Tayyip, evet, Djokovic, Gökhan İnler değişikliği yapalım. Bu arada penaltı beklentisi var sanırım. Free kick'ten ve penaltı verildi. Balotelli dördüncü golü için topun başına geldi. Mario Balotelli dördüncü golünü atıyor. dört bir öndeyiz altmış beşinci dakika. Artık bir iki farklı oyun stili deneyebiliriz. Ee, Stamboli Assombalonga değişikliğiyle iki forvete geçiyorum. Djokovic, Belhanda ne zaman oynasa ikisi e, hiç sağlıklı bir orta alanımız olmadı açıkçası. E, Erhun'u orada belki deneyebilirim ama orada da Belhanda'yı sonradan almıştık zaten. Loic Remy değişikliği yapabiliriz. Vargas yerine dört oldu. Bir oyuncu daha bakalım. Sanırım Samet, Tayyip, Yunus var. üç Türk var. Başka değiştirebileceğimiz oyuncu yok. Bir de Akintola değişsem değişmeyecek. Çünkü altı yabancı olacak. Bu şekilde dört yabancı ile bitireceğiz oyunu.
Belki orta alana bir Türk daha yedek olarak alabilirdik. Onu hesaplamadık. Cebrail sağ açıktan geldi. Hücuma katıldı. Sol ayağıyla bitirmeye çalıştı. Muriç'te kaldı. Poco'yu oyuna aldılar. Poco da e, orta alanda Andre Poco, Gabonlu yirmi dokuz yaşındaki oyuncu. E, dayanıklı, güçlü, cesur bir oyuncu olarak göze çarpıyor. Onu da belirtelim. Bjarnason, Belhanda değişikliği yaptık. Belhanda'da hafif bir sakatlık oldu. Son dakikalarda beşinci değişikliğimizi de yaptık. yirmi iki şut Altay'da boş gelmedi. on şutla geldi. dördü isabetli. Yani atak bir futbol oynadılar ama dört bir ile mücadeleyi kazandık. Balotelli tabii ki de maçın yıldızı. Orta alanda ve hücumda büyük etkinliğimiz var. Orta sahayı geçirmediğimiz bir Altay. Çok rahat kazanabileceğimizi düşündüğümüz bir mücadele olacak. Rakip de Poco sonradan girdikten sonra iyi bir mücadele vermiş açıkçası. Bu şekilde dört bir, dört sıfır, üç sıfır gibi rahat bir galibiyet bekliyorum açıkçası ben de. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.